Kompleksi biliyorum ikisinin arasında. Arkadaşlar buyurun. Hadi bakalım gel.
Geçin Necdet hocam, şöyle karşıya da şuraya da oturabilirsiniz. Karşıya geçin.
Ya tamam çekiyoruz arkadaşlar, yemeklerden çekmezsiniz abi değil mi? Ee, orada güreşecekler ama öncekilerden
Kura orada çekiliyor, rakipler de belli abi.
Onları biliyoruz.
Aynen. Biliyor da kurada bakalım.
Hep beraber oturalım. Sizler de imza En son bak. Tamam. Beraber.
Evet, benim maçıma on dokuz gün var ee, ve son artık e, sert antrenmanlarımız artık son haftalara ısı kaldı. Yani bir hafta daha böyle iyi bir e, ağır bir şekilde çalışıp sonra antrenmanları teke düşürerek devam edeceğiz. Gücümüzü zirveye doğru e, çıkarıyoruz. Hani gereken bütün hazırlıkları yaptık e, ve yapmaya devam ediyoruz. İnşallah her şey bizim için e, iyi olacağını düşünüyorum. Yeter ki e, oraya sakatlıksız, böyle tam bir e, güçlü bir şekilde, formda bir şekilde gitmek çok önemli diye düşünüyorum. E, biz de bu gerekeni yaparak zaten e, gideceğiz. E, orada da inşallah almadığım tek altın madalya e, ülkeme kazandırmak amacım. Dediğim gibi ben iyi olduğum sürece, sakatlığım, ağrımsızım olmadığı sürece ben in-, inanıyorum son, son dakikaya kadar maçı e, çevirebileceğime, alabileceğime inanıyorum. E, ve sonuna kadar da savaşacağım ülkem adına. Ee, İnşallah iyi sonuçlarla ülkeme dönerim diye ümit ediyorum. E, tabii ki o kadar çok e, madalya aldık ki Avrupa ve Dünya Şampiyonlarında. Yani bireysel olarak bakarsak inanılmaz bir e, madalya koleksiyonumuz var. Hani e, yani binlerce sporcunun hayali olabilecek bir madalya koleksiyonumuz var. E, tabii ki bunun tecrübesi var. Ne bileyim, yılların vermiş olduğu, o kadar şampiyonların vermiş olduğu tecrübesiyle ve oraya gideceğiz ve bu kadar başarıyla olimpiyada gideceğiz. Ee, tabii ki etkisi olacak. Hani rakiplerimiz çünkü orada yendiğimiz rakiplerin aynısı. Ee, hani onlar bizden e, çekinecekler. Biz de ona göre e, maça çıkacağız zaten. E, hiçbir zaman rakibimizi küçümsemeyeceğiz. O rakipleri nasıl Avrupa Dünya Şampiyonası'na yendiysek orada da tekrar yenip zirveye ulaşmak hedefimiz olacak.
Ee, dediğim gibi yani hep derdim bundan önceki şampiyonlar, başarılar, Avrupa Dünya'da şampiyonluklar, olimpiyatın habercisi derdim. İnşallah bu kez olimpiyat altın habercisi olur. Hep bir önceki olimpiyatta gümüş, bir öncekinde bronz olmuştu. Bunda olimpiyatın e, şampiyonluğun habercisi olur e, diye düşünüyorum. İnşallah şampiyonlukta ülkeme dönerim yani. Yani tecrübeli bir sporcuyuz. Hani şimdi hani öyle heyecan yapacak kendimize çok heyecan yapmak gücü bitirir bilirsiniz. E, sporcu çok heyecanlı olmaması lazım. Hani tecrübeli sporcu e, heyecanlı ve e, stresi kontrol edebilmesi çok önemli ki e, gücünü sağlıklı bir şekilde maça saklayabilsin. O yüzden hani bilmiyorum, maç gününe kadar çok bir heyecan olacağını düşünmüyorum. O, kurallar çekindikten sonra artık bilmiyorum, orada biraz heyecan olursa olur. Ondan sonra zaten ben kendime güveniyorsam, eğer gücüm kuvvetim yerimdeyse, sakatlığım yoksa Allah'a şükür fazla bir heyecanım olmaz diye düşünüyorum yani.
Sen gelince kürsüye çıkarıp mikrofon vereceğiz sana. <laughs> Ona göre hazırlan.
Ne yapalım, nasıl gidiyoruz?